Arkadaşlar, bugün size hangi uygulamadan çektiğimi göstereceğim. Bir dakika. Arkadaşlar bakın, ben Vidma Recorder ondan çekiyorum arkadaşlar. Yani yorumlarda sormuşsunuz. Ee, arkadaşlar ben yani size buna gö size bunu göstermeseydim çekemeyecektim. Arkadaşlar böyle bir şey çıkıyor. Bunlar benim çektiğim. Arkadaşlar ilk önce mesela e, bu yok diyelim. Arkadaşlar mesela arkadaşlar bu e, bir dakika şuradan bu ses kaydı yok diyelim arkadaşlar. Ona dokunuyorsunuz, ses kaydı açılıyor, yani ses çekebiliyorsunuz. Buna dokunuyorsunuz, videoya şimdi başlatıyorsunuz ve başlatıyorsunuz. E, isterseniz resminizi gösterebilirsiniz. Bir dakika. Buradan resminizi de gösterebilirsiniz arkadaşlar. Fotoğraflarınızı falan. Bunlar fotoğraflar böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyor, bir dakika. Arkadaşlar biliyor musunuz, ben aslında Toca Life World oynamıyordum. Yani Avatar World oynuyordum eskiden. Avatar World oyununu oynuyordum ben arkadaşlar. Hep Avatar World oynamayı çünkü çok seviyordum. Yani o bana daha da çok eğlenceli geliyordu. Böyle resimler daha canlı, daha da güzel renkler vardı. O yüzden onu oynuyordum. Ama arkadaşlar artık bu oyuna geçtim, bilmiyorum. Avatar World'da da on bin abone gelirse çıkacağım arkadaşlar. Yani kırk elli beş abone olsun arkadaşlar, yeter zaten. O zaman hemen çekeceğim. Oyuna başlıyorum. Arkadaşlar yani yok. Düşündüm ki bugün bir film videosu çekeyim. Bu videodan sonra hemen bir de bir sezon finali çekeyim arkadaşlar. Çünkü baktım ki herkes sezon finali çekmiş. Hem ben de dinlenmiş olurum dedim. Ben sadece, sadece takipçilerim için çekiyorum bu videoları arkadaşlar. Yani ben sınav falan diye ama hiçbir beğeni gelmiyor arkadaşlar. Hiç bakın çok da çok darılıyorum size. Gerçekten güzel. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bir de bugün ben kardeşimle çekmeyeceğim. Arkadaşlar bakacağım. Bugün bir sürü ev olması gerekiyor diye anladım. Buna bir bakacağım arkadaşlar. Sizin için bakıyorum. Yani Toca Life World'u yükleyemeyenler, telefonda olmayanlar beni izliyordur. Umarım. Ee, çok sorduğunuz için bakıyorum arkadaşlar. Yani çok kez bakmıştım ama. Üf. Arkadaşlar var ya, ben annenin e-mailini bilsem zaten oradan yazacağım ama bilmiyorum da. Yani sevgi ve dostluk paketi diyor. Yerim ben onu. Aslında arkadaşlar o sevgi ve dostluk değil. Ha, başka bir şey de siz anladınız. Mobilya paketleri diyorum. Bunlar mıymış? Arkadaşlar siz bunlardan hangisini seçerdiniz? Yorumlara yazın.
Arkadaşlar bakın, ben bu mobilyayı seçerdim. Çünkü makyaj, bakım. Bunu seçerdim. Şimdi harita diyor. Hangi bölümü seçerdim? Deniz arkadaşlar yazın. İşte diyor. İki katlı bir şurada arkadaşlar doktor yeri var. Burada hastane. Bir dakika arkadaşlar. Çeviremiyorum. Aha, orası zaten vardı. Böyle ben olsam yani yazlık bir yer seçerdim. Evet arkadaşlar, ben bu komple bu bölümü seçerdim arkadaşlar. Hangi bölümü seçerdiniz yorumlara yazın. Peki Caddesi, on beş Adaları diyor zaten. Oradan görüp de tasarlar ve yap. Arkadaşlar siz buradan hangi yeri seçerdiniz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Arkadaşlar var ya, ben hangisini seçerdim? Bir dakika lan. Arkadaşlar ben bu bölümü seçerdim gerçekten. Siz hangisini seçerdiniz yazın. Arkadaşlar sen nasıl bir karakter seçerdiniz? Yani karakter giysisi. Böyle kışlık var. Kışlık bunlar arkadaşlar. Bunlar yazlık. Bunlar işte düğüne falan. Arkadaşlar bir dakika ben. Ya niye girdim? Arkadaşlar bir kere dursana. Arkadaşlar bir kere ben bunu seçerdim yani. Siz hangisini seçerdiniz yorumlara yazın arkadaşlar. Hiç lafı uzatmadan şeye başlamak istiyorum hemen. Videoya. Çünkü zaman daralıyor. Arkadaşlar bu sefer ne olduğunu hiç ama hiç söylemeyeceğim. Çünkü yani merakınız kaçıyor öyle. <laughs> Merak etmeniz için yapıyorum. Arkadaşlar şimdi ben Arkadaşlar ben buraya okul yaptım. İstediğiniz yapabilirsiniz. Arkadaşlar burada YouTube kanalı olanlar yorumlara yazsınlar arkadaşlar. Belki videomu beğenenlerin ben de YouTube kanalını beğenebilirim arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar var ya, videomu hiç beğenmeyince, hiç abonem olmayınca çok üzülüyorum ya. Lütfen beğenin ya yani videolarımı. Bir bakıyorum ki diğer YouTuber'ların üç, üç milyon aboneleri, beğenileri var. Benim bir bakıyorum daha yirmi üç ya arkadaşlar, lütfen.
Ya bu da açılmıyor arkadaşlar, biliyor musunuz? Ben tek Toddler Life World'un böyle açılmasının uzun sürmesini hiç sevmiyorum. Aa, çocuklar evde yok. <laughs> Bir dakika. Ay, çok yorulduk ya. Evet. Çok güzel de alışverişler yaptık. Maşallah bize. Ya bir sürü para, para gönderdik ya bankaya. Bankadan paraları aldık. Dostum direkt şeye verdik, kasaya. <laughs> Çok komiksiniz ya. Gel dur biz bir üstümüzü değiştirelim. Şöyle. Arkadaşlar çok özür dilerim. Of, çok yoruldum ya. Ne yapsam ben bunu nasıl söyleyeceğim bizimkilere? Ya ben bunu nasıl söyleyeceğim ki ya bizimkilere? Üf. Tuğrul geliyor hemen. Oğlum ne oldu? Ha, hiç ya, birazcık üstünü değiştirecektim, ter kokmuşum. Tamam tamam. Ucuz kurtulduk. Neyse hemen üstümü değiştireyim ben. Ne giysem? Şu durumun getirdiğini giyeyim. Tamam, olmaz. Bunu da giyemem. Bu hele hiç. Pijama gibi. Geldim. Hadi oğlum siz de üstünüzü değiştirin. Dur dur şunları biz bir şuraya koyalım. Bugün hep film günü yapacağız. Hep film, hep film. Hep film, hep film. Oğlum abartma ya, tamam. E benim git gitmem gerekiyor da annem bugün beni alacakmış. Yani artık işten çıkmış annem. Zengin olmuşuz, o yüzden gitmem gerekiyor. Hayda, tek bir kız kalacak ya burada. Yok yok, bir tane kalmaz, ben gidiyorum. Bay bay, eşyalarımı da topladım. Zaten hiç eşyan yoktu. Neyse ben gideyim. Oh be, bu kızdan da kurtulduk. Herhalde oğlum tek yani bu okulda bizler <laughs> kalacağız, erkekler bizim. Neyse. Kızlar bir şey diyeceğim. Efendim? Kızlar ben de mi sizle yat, sizin odada kalsam ki? E, bilmiyorum ki, istersen kal ama. Bence de bence de ben Bella'yı alayım, buraya geleyim. Olur. E, oraya da hocam işte başka birine falan verir. Yok ne yaparsa. Tamam. Erkekler çıkar mısınız? Üstümü değiştireceğim de tamam. Biz de oturuyoruz.
Üf, hiçbir üstümde yok. Eşyalarımı toplayayım bari. Gece lambam, bavulum, tabletler, tokam, benim oyuncakları, kıyafetleri burada. Şöyle. Kızlar yok ya, ben odamdan dışarı çıkmak falan istemiyorum yani. Seviyorum odamı ya. Ben sizden e, iki kıyafet falan alsam. Ay olur olur, al bak benim şu elbisem var, onu al. Şu zaten senin de. Ay özür dilerim. Hey, dur dur benim bir kıyafetim daha vardı. Şöyle çekil bakayım. Bunu da al bak, bu sana olursa. Bilmiyorum ki. Ay çok güzel oldu, teşekkürler. Yani ilk kıyafetinizi verdiniz ama. Ay yok yok, biz sana yine veririz, sen gel. Tamam teşekkürler. Kızlar bunu size demek istemezdim ama benim de paraya ihtiyacım var. Ya kızım Büşra sen dolandırıcı mısın? Yok aa yok yok. Hani tamam tamam sorun değil kanka, ben veririm. Al. Bin dolar yeter. Teşekkürler, ben bunları yerleştireyim. Ya kızlar da çok mu zahmet ettirdik? Aslında o kadar kötü niyetim de yok ki benim. Neyse şu anlık rahat bir şey mi giysem, bunu giyeyim. Şunları da ben bir toparlayayım. Ortalık, ortalık bir dağıldı. Oyuncakları bunun içine neye falan koyayım. Isınmıyor ki. Bella ablacığım gel. Bak sütünü koy, her zaman yanında taşıma ama bak. <laughs> Üstünü değiştirelim senin. Gel. Biz geldik. Hoş geldiniz. Bize azıcık yer açın ya. Bella ablacığım sen şurada al bilgisayara bak otur, tamam mı? Çizgi film açalım. Burada ne yapıyorsunuz? İşte yani yapalım. Kanka biz de üstümüzde ne giysek? Ay bu çiçek de elimde kaldı. Hmm, ne giysem? Ne giysem? Ben bunu giyeyim vallahi ya yani. Evlilik benim için yani evde giymek için rahat.
Ben de bunu giyeyim. Geldik. Hoş geldiniz. <laughs> Ben acıktım ya. Ben böğürtlen yiyeceğim valla. Durun durun şurada aldıklarımızdan yiyelim. Bunu bir sonra ben bardaklara doldururum. Ay balık var. Mış. Ay. Ne oldu? Midem mi bulandı Büşra? Durun. <laughs> Yok ya benim hiç midem bulanır mı? Ben balığı çok severim. Ha ha ha. Neyse yok şimdilik bir dursun. Şöyle sebze meyve de diyeceğim ama burada aldığımız bizim meyveler var. Patates falan var. Yani olmaz ama almışız işte. Domates. Domates. Portakal. Portakal. Evet daha da yok. Reçel var bir de süt. Evet ben portakal yerim. Ben domates yerim. Ben de portakal yerim. Ben de domates yerim. Bir de bir çöp mü getirtirsek? Ya ben şurada bir çöp gördüm de onu alacağım hocadan izin alıp. Tamam. Çöpü de getirdim. Bardak falan da getirdim. Ee, Bellacığım sen içer misin ablam? Ne? Meyve suyu. İçeyim. Tamam al bakayım bardağını. Siz alın. Almaya kalmasın. Oh, iyi ki de fazladan almışım. Ya bu arada yiyeceklerimizi yani bu tabağın içine koyalım. Ablam sen yiyecek istiyor musun? Ne? Böğürtlen. Allah. Ya sen şey meyve suyu var mı? Neden Büşra? Yok işte ya ona verme. O içmez yani onun için şey diye korkuyorum. Ay yok yok ya ne zararlısı. Normal şey işte. Sen rahat ol.
Alın bakayım erkekler. Ya ben bir alamadım ki bardağımı. Aldın aldın tamam. Böyle ben de bir böyle doldurayım. Şalgam suyu içelim. Doldurduk. Hmm, mis gibi. Mis mis. Hepimiz içiyoruz yani. Bunları biz şöyle iç içe koyalım. İçmemiz bittiyse. Sıra yiyecekti. Dur dur Bella'nın bardağını da ben alayım. Cam yakırılır. Evet değil. Ben de şey yiyeyim. Şöyle böğürtlen. Ha böğürtlen yiyeyim. Böğürtlen diyorum ya, karadut. Ay çok güzel oldu da biz yani bunları şimdi nereye kaldıracağız? Benim aklımda bir fikir var, tamam mı? Gelin kızlar. Erkekler gelin. Tamam ya. Oo burası ne kadar süslüymüş oğlum. Gelin gelin. Oo ben bu koltukta otururum. Gel şimdi konuşacağız, tamam mı? Tamam oldu bu iş. Ee, e, şey ben bir şey anlamadım ama bir daha söyler misiniz? Of Berke. Neyse hadi hadi hoca geliyor, tamam. Evet kızlar, o görev bendeydi. Bir dakika hocam, durun hocam. Ne oldu kızım, işim var bak. Beni konuşturma. Ne oldu yine mi yoksa plan yapıyorsunuz değil mi beni kandırma? Yine mi uyuyorsunuz? Dur bir bakayım.
Ay yok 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 hocam, durun durun. <laughs> Ne biliyorsun hocam? Şey bir şey söyleyecektim de. Kızım bak söyle, acelem var diyorum. İşim var benim. Tamam hocam, ne yani çocuğunuzu mu evde unuttunuz? Evet kızım. Hocam diyeceğim ki yani burayı e, kütüphane yapalım. Evet evet kütüphane. Eşya koyma yeri falan olsun, sınıfın genel yeri. Benim odam, ben de Duru'larla beraber kalmak istiyorum da. Haydi kızım ya, senin bu isteğini böyle tamam yapalım. Hay ne oluyor ne oluyor ya? Kayıp mı olacağız, ne oluyor? Yok yok, buraya kütüphane yapıyoruz. Ha öyle mi? Tamam. Ay benim burada ne işim var? Kardeşin gitti. <laughs> Ay tamam tamam gidiyorum geliyorum kardeşim, bekle. Ay git bana. Değil mi hocam? Evet kızım, tamam tamam dur. Dudu eşyalar falan getirecek zaten bir kutu. Onlara yerleştiririz. Yes hocam be yes tamam. Ah getirdim kutuyu. Eşyaları şöyle yerleştirelim. Ee, teşekkürler hocam izin verdiğiniz için. Çok mutluyum, çok teşekkürler. Tamam kızım, ben zaten uzun süredir yapmayı düşünüyordum da yani sen istemezsin diye ben de yapmamıştım. Hocam yok istemez olur muyum ya? Hocam ne saçmalıyorsunuz? Tabii ki de isterim. Sığdı Allah'tan her şey. Biberon da burada. Şapkayı da takarsın artık. Teşekkürler hocam. O zaman biz de buraya hemen tamirci çağırıp yaptıralım. Kızlar hoca izin verdi, izin verdi. Tamam biz dışarıdayız, sen yerleştir. Uy, uy, taşıyamıyorum, düşecek. Burada gece lambası varmış. Olsun, bunu da ben şey bırakayım. Hocam alın, bu bende kalmış. Üf, kütüphaneye gidecek. Kütüphaneye. Bella'nın oyuncaklarını önemsemiyorum. Ee, valizim. Şöyle aşağıda dursun. Kıyafetlerim. Zaten e, biliyoruz hangilerinin benim kıyafetim olduğunu. Hiç de karıştırmama gerek kalmaz. Şaka, biberon. Ya bir de benim şeylerim, Bella'nın şeyleri yük olacak. Uf. Maskem altta. Gözlüğüm. Aa bak Bella'nın kıyafetlerini buraya koyabilirim. Güzel bir fikir.
Yazık ki onu buraya. Plan kıyafetlerini de artık buraya koyacağız. Ne yapalım? Uf, daha bir kutu daha saralım. Ya bu tabletleri falan bunlar şeye gidecek. Böyle oyuncaklarını önemsemiyorum. Gidip yani tekrardan alabiliriz. Bez de önemli değil. Bez artık kullanmıyor Bella'cığım, değil mi? Hı hı. <laughs> Bu parayı da buna koyayım. Dursun. Oh, bu da kütüphanenin tamam kızım, biz hallediyoruz. Evet çocuklar, Büşra sayesinde yeni kütüphanemiz de hazır. Oh be hocam, oh! İçim rahatladı. Yeni kütüphanemiz hayırlı uğurlu olsun. Çocuklar beğendiniz mi? <laughs> Yeni şeyimizi. E, hocam da bu ne alaka yani? Çocuklar ben inşaatçıyı çağıracağım. Götürecek. Yani ya ya burada yemekler falan koyduk da pişirirsiniz diye. Tamam hocam, lütfen değiştirin. Tamam. Çocuklar oldu, hemen taşıttırdık. Çocuklar sevdiniz mi? Evet hocam, çok sevdik. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Eğer siz de videomu sevdiyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın.
Beni de çekmeyi unutmayın.
Ve, ve arkadaşlar yeni yaptığım bu yeri beğendiyseniz çok beğendim yazabilirsiniz arkadaşlar. Eminim siz de beğenmişsinizdir. Sizleri çok çok seviyorum. Hoşçakalın. Bir de arkadaşlar bu videoya başladığımda dediğimi unutmayın lütfen. Ödeşiriz sonra. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de hala kardeşimin oynat kardeşimin de oynamasını istiyorsanız yorumlara öyle yazabilirsiniz yani kardeşiniz oynasın falan diye arkadaşlar. Hoşça kalın.